Zaman her şeyin ilacı, kendine gel imanı. Zaman her şeyin ilacı, kendine gel imanı. Boz bulanık akan sular durulacak bilesin. Böyle gelmiş böyle gider diye bir şey yok canım. Kokuşmuş düzenin çarkı kırılacak bilesin. Böyle gelmiş böyle gider diye bir şey yok canım. Kokuşmuş düzenin çarkı kırılacak bilesin. Kokuşmuş düzenin çarkı kırılacak bilesin. Kötü söz sahibinindir, bunu iyi anla bil. Kötü söz sahibinindir, bunu iyi anla bil. Bu yol çok çetin bir yoldur, bildiğin gibi değil. Ne kimseyi aşağıla ne de kimseye eğil. Kişi kendi vicdanından sorulacak bilesin. Ne kimseyi aşağıla ne de kimseye eğil. Kişi kendi vicdanından sorulacak bilesin. Kişi kendi vicdanından sorulacak bilesin.
Gel bre dertli divani, yar olalım yarsıza. Gel bre dertli divani, yar olalım yarsıza. Bir yerine bin yuh olsun onursuza, arsıza. Duygu emek sömürene, talancıya, hırsıza. Dur diyecek ulu divan kurulacak bilesin. Bir yerine bin yuh olsun onursuza, arsıza. Dur diyecek ulu divan kurulacak bilesin. Dur diyecek ulu divan kurulacak bilesin.
Mecnun gibi dolaşırım çöllerde, Mecnun gibi dolaşırım çöllerde. Hayal beni savuruyor yel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Ah çeker ağlarım gurbet ellerde, durmaz akar gözüm yaşı sel gibi. Vay. Hey! Hesapsız günlerim gelip geçiyor, hesapsız günlerim gelip geçiyor. Varıp sırrım ya ellere açıyor. Evvel benim idi şimdi kaçıyor, beni görüp saklanıyor El gibi. Evvel benim idi, şimdi kaçıyor, ah beni görüp saklanıyor el gibi. Hey! Aşkın beni deryalara daldırır, aşkın beni deryalara daldırır. Bir dem ağladır da bir dem güldürür. İster azat eder, ister öldürür. Aşık Veysel kapısında kul gibi. Hey, ister azat eder, ister öldürür. Aşık Veysel kapısında kul gibi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz. Stüdyodaki konuklarımıza alkışlarınız için. Efendim her, herkese merhabalar diliyorum. İyi akşamlar diliyoruz. Yine bir pazartesi akşamı saatimiz yirmi bir gösterdi ve biz Ezgi Yolu programıyla D Anadolu T V ekranlarında sizlerle bir aradayız. Bizlere istekleriniz olursa, mesajlarınızı yazmak isterseniz, duygu ve düşüncelerinizi bizlere aktarmak isterseniz dernek yazıyorsunuz, büyük harflerle bir boşluk bırakıyorsunuz ve otuz dokuz altmış dokuza gönderiyorsunuz efendim. Bizler de aradan hemen sonra sevgili Nazire bana getirecek. Ben de sizlerin mesajlarını, bu mesajlarınızı buradan canlı canlı okumaya gayret göstereceğim. Efendim e, ben e, programın başında hemen teker teker orkestradaki arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. E, klavyede sevgili Naşit Karakuş'a, bağlamada sevgili Uğur Alakuş'a ve nefesli sazlarda sevgili Erhan Sivri'ye çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık, programın başından böyle teşekkür edeyim. Ve kameraman kardeşlerime, seste Gökhan'a ve içeride Nazire'ye e, ve tüm rejideki ekibe te- teker teker teşekkür ediyorum efendim. E, şimdi teşekkürlerimi programın içerisinde tekrardan yapacağım ama ben konuğumu çok fazla bekletmek istemiyorum. Bu akşam türkülere doyacaksınız sevgili dostlar. Çünkü gerçekten türküleri yüreğiyle, gönlüyle okuyan bir kardeşim sizlerle bir arada bugün olacak. Ben hemen dönmek istiyorum. Sevgili Sercan Kurt. Hoş geldin, sefalar getirdin Sercan'cığım.
Hoş bulduk ablacığım. Nasılsın, iyisin?
Ben çok iyiyim, sen de iyisindir inşallah.
Vallahi ben çok uzaklardan geldim.
Öyle mi? Nereden?
Avcılardan geldim.
Ha, beş tane daha açtım buraya gelene kadar.
Evet.
<laughs> Değil mi ama ya çok uzak.
Evet.
Şimdi biz Ümra Ümraniye değil mi burası? Üsküdar değil, Ümraniye, tamam. <laughs> kırk yıldır geldiği yeri bilmeyen. <laughs> Ümraniye'ye gerçekten Avrupa yakasından gelmek Anadolu yakasına tam bir bela. İstanbul trafiği herkes biliyor zaten. Ama hoş geldin, sefalar getirdin canım kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İşin şakası. Enerjin harika ablacığım.
Ay, çok teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs> Bayağı iyi geldi. Uğur abim, Erhan abim, Naşit abim. Ellerine, yüreklerine de sağlık onların şimdi.
Efendim,
Türkülerle ısıtacağız inşallah bugün. Havada soğuk.
eminim çok güzel e, ısınacaklar burada bizi dinleyen ve aynı zamanda ekran başında bizleri izleyen konuklarımız. E, senden hemen bir türkü dinleyelim o zaman ısınmak için.
Tabii ki.
Hadi bekliyoruz.
Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, ölem yavrusu. Ben o yâre dayanamam doğrusu da merkekliğim nedir çektiğim. Ben o yâre dayanamam doğrusu da merkekliğim nedir çektiğim. Ne dedim de anan ile babana, kız babana, seni bana vermiyorlar doğrusu da merkekliğim bak nedir çektiğim. Seni bana vermiyorlar doğrusu da merkekliğim nedir çektiğim. Güzelin yurduna vardım, yurdu çayır çimen olmuş. Ben bu Ellerden gideli vakit hayli zaman olmuş, zaman olmuş. Ben bu ellerden gideli vakit hayli zaman olmuş. Hüseyin'im gülden taze, ela gözler süze süze. Yeter bu ettiğin ceza, kırmızı gül gazel olmuş, gazel olmuş. Yeter bu ettiğin ceza, kırmızı gül gazel olmuş. Yeter bu ettiğin ceza, kırmızı gül gazel olmuş.
Demirizden bindirdiler trene, aman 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 aman. İntizar eylediler de tren seni sürene, Gürcüm aman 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 aman. Yan dağlar, gurbet eller, hasret.
Uzak yollar aman aman aman.
Bana derler niçin gülmez ağlarsın aman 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 aman. Bilmezler ki de derdi de çok içeride Gürcüm aman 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 aman. Yan dağlar, gurbet eller, hasretlik zor uzun yollar aman aman aman.
Bülbül gibi düştüm zara, gel halımı sor nazlıya. Bülbül gibi düştüm zara, gel halımı sor nazlıya. Derunumda derin yara, gel yaramı gör nazlı yar, gel yaramı gör nazlı yar.
Derunumda derin yara, gel yaramı sar nazlı yar, gel yaramı sar nazlı yar.
Hey!
Sevdiğimi herkes bilsin, varsın cihan bana gülsün. Sevdiğimi herkes bilsin, varsın cihan bana gülsün.
Tüm güzeller haram olsun, senden gayrı yar nazlı yar, senden gayrı yar nazlı yar. Tüm güzeller haram olsun, senden gayrı yar nazlı yar, senden gayrı yar nazlı yar.
O hasret
İntizarım hak didara, ciğer büryan yürek yara. İntizarım hak didara, ciğer büryan yürek yara. Derdime senden bir çara, el uzat da gör nazlı yar, el uzat da sar nazlı yar.
derdime benden bir çare, el uzat da sar nazlı yar, el uzat da sar nazlı yar.
O ismin dilimde hece, ah sensiz gündüzlerim gece. O ismin dilimde hece, sensiz gündüzlerim gece. Bütün bu ömrüm boyunca kal yanımda dur nazlı yar, kal yanımda dur nazlı yar. Bütün bu ömrüm boyunca kal yanımda dur nazlı yar yar, kal yanımda dur nazlı yar.
O hasretine dayanmak kolay değil bunu almak. O hasretine dayanmak kolay değil bunu almak. Senden ayrı uzak kalmak Nesmiye zor nazlı yar, Nesmiye zor nazlı.
Kalmak Nesimiye zor nazlı yar, Nesimiye zor nazlı yar. Ağzımıza yüreğimize sağlık o zaman.
Aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Yüreğine sağlık abla.
Böyle e, sen girmişken senin tonundan okumak istedim böyle bir uzun hava.
Yüreğine sağlık ablacığım.
E, ben çok fazla uzun hava okumuyorum Sercan. E, o yüzden böyle dik sesler duyduğum zaman hemen bir aradan bir gireyim de çıksın şu uzun havada aradan diyorum ama sevdiğim bir uzun havaydı. Tüm izleyenlerimize armağanımız olsun. Bir soru sormak istiyorum sana Sercan. O kadar çok gerçekten hani e, teaser'ı paylaştığımda da söyledim. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Sen hakikaten gönülden okuyorsun. E, ne zaman başladın böyle türkü söylemeye? İlk yıllar ne zamandı?
Yani abla şöyle söyleyeyim, ben normalde işin mutfağındaydım, Erhan abi iyi bilir. Nefesli'den gelmeyeyim, aynen. Evet.
Aa, şimdi anladım.
Ee, yaklaşık altı yıl falan olmuştur ya. altı yıldır türkü söylüyorum, çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. altı yıl oldu. Ama müzik serüvenim yaklaşık bir on dört on beş sene vardır Nefesli'yle beraber.
Ama evde evde mutlaka söyleniyordur değil mi?
Hı hı.
Sen Sivaslısın, İmranlıyım dedin.
Evet.
Ee, yani aslında böyle Sivaslıların da sesi çok güzeldir. Herkes öyle söyler. Ee, bir de artı enstrüman çalıyor olman hem bağlama ama nefesli sazlarda da bu nefesli çalanların arasında bir tek Mutlu'nun mu sesi güzel değil acaba? <laughs> Vallahi yani Mutlu'ya da buradan selamlar. Canım hemşerim, canım kardeşim.
Selam olsun.
Bir tek o söylemiyor. Yani bak Erhan da çok güzel bir ses. Mesela nefesli çalıyor. Sen de nefesli çalıyor musun? Demek ki oradan bu hani mey de bir yanık bir sestir ya. Değil mi? Zurna çalabiliyor muydun?
Evet, zurna, duduk, zur, mey.
Benim en çok sevdiğim.
Mey, zurna, duduk.
Değil mi?
Öyle söyleyeyim. Heh.
En çok sevdiğin enstrüman ne derseler, deseler ben zurna derim hakikaten. Çok yani çok seviyorum.
Benim duduktu ya. Ben duduk aşığıyım aynen.
Değil mi?
Duduk abi ya. Yok.
Zurna abi diyor bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Gerçekten sesi beni çok etkileyen seslerden bir tanesidir, enstrümanlardan bir tanesidir pardon. Ee, söyledik söyledik bir tane daha türkü söyle bakalım.
Tamam.
Haydi. <laughs>
Ulu dağlar gibi kar olan başım, gözlerimin yaşı sen değil yani. Hep kalkıp iniyor bu zayıf döşüm, beni taşa tutan el değil yani. Hep kalkıp iniyor bu zayıf döşüm, beni taşa tutan el değil yani. Hey dost, hey dost, hey dost, el değil yani. Beni taşa tutan el değil. Hey pir, hey pir, hey pir, el değil yani. Beni taşa tutan el değil yani.